Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok hoş, çok şık duran bir modelin paylaşımını yapmak istiyorum. Modelim yine aşamalı bir model. Ben iki model arasında 8 zürafa kullandım. 8 zürafadan sonra modelimin yapılışına geçmek istiyorum. Öncelikle bir zürafayı boş bırakıyorum ve ikinci zürafanın içerisine ipimi ekliyorum. Böylece buraya yuvamı oluşturmuş oluyorum. Geri dönüyorum ve yuvamı oluşturdum. Yuvamın içerisine ilk etapta ilk yaprağımı yapacağım. Yaprağımı da beşli sinek kanadından oluşturacağım. Bir pırpır yaptım. Tepeye geldim. Aşağı iniyorum. Biraz kenara çekeyim. Ve yine tepeye çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Tekrar ipimi aşağıya indirdim. İpim takıldı. Şurada düğüm oldu. Evet. İpimi aşağı indirdim. Yine tepeye çıkıyorum. Düğümümü attım ve yine yuvamın içerisine ipimi indiriyorum. Fazla geniş oldu. Yine son kez tepeye düğümümü atıyorum ve ipimi aşağıya indiriyorum. Ve böylece ilk yaprağımı tamamlamış oldum. Burada orta kısma 2 adet pırpır yapıyorum. Bu boylar yeterlidir. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı da yaptım. Ve böylece ikinci yaprağıma geçiyorum. Yine bir pırpırımı yapıyorum. Küçük bir pırpır. Pırpırımın tepesine düğümümü atıyorum.
Düğümümü attım ve ipimi yuvama indiriyorum. Yine tepeye düğümümü atıyorum ve yine ipimi aşağı indiriyorum. Yine tepeye düğüm atıyorum. İpimi aşağı indiriyorum. Ve son kez tepeye düğümümü atarak ipimi aşağı indiriyorum. Böylelikle ikinci yaprağımı da tamamlamış oldum. İki yaprağım bu şekilde tamamlandı. Ve bundan sonra bu şekilde zürafalarımı yaparak modelimi devam ettiriyorum. Burada ipimi kesiyorum. Bu aşamada renkli ipimi alıyorum ve ortadaki pırpırlarımdan önce birinci pırpırımı ekliyorum. Sonra ikinci pırpırımı ekleyerek biraz geniş bırakıyorum. Çünkü buranın içerisine 15 adet pırpır sığdıracağım yuvamın içerisine. Ve böylelikle yuvamı oluşturmuş oldum. Boyutunu tekrar göstereyim sizlere de. Bu boyutta, buradan çekti biraz. Bu boyutta bir yuva oluşturdum. Buraya ilk etapta 5 adet pırpır yapıyorum. Pırpırımın boyutlarını göstereyim. Bu boyutlarda bu tarafa 5 adet pembe pırpır yapacağım. İkinci pırpırım, üçüncü pırpırım, biraz uzun oldu. Dördüncü pırpırım ve beşinci pırpırımı da yapıyorum. Bu da beşinci pırpırım.
5 pırpırı tamamladıktan sonra şöyle biraz yana kaydırayım. 5 pırpırımı tamamladıktan sonra arada bir boşluk bırakıyorum. Bu şekilde bir boşluk oluşturuyorum ve bu şekilde bir boşluk bıraktım ve ipimin yuvamın diğer tarafına da 5 adet pırpırımı yapıyorum. 1, 2, 3, 3, dördüncü ve beşinci son pırpırımı da yapıyorum. Son pırpırımı da tamamladım. Burada ipimi, renk pembe ipimi kestim ve beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimi ortada bıraktığım boş kısma, yuvamın orta kısmına bu şekilde ekliyorum. Ve yine buraya beyaz ipten 5 adet pırpır yapacağım. Diğer pırpırlarımla aynı boyda. 1, 2, 2, 3, 3. Dördüncü ve beşinci son pırpırımı da yapıyorum. Ve böylelikle pırpırlarımı bitirmiş oluyorum. Evet. Bu şekilde pırpırlarımı tamamladım. Burada ipimi kesiyorum. Ve ipimi en baştaki beyaz ipimi yine en baştaki pırpırımın içerisine ekliyorum. Ve tüm pırpırlarımı, yani toplamda 15 adet pırpırım oldu. 15 adet pırpırın üzerinden zürafa olarak geçiyorum. Yani zürafa ile pırpırlarımı birbirine ekliyorum.
15 pırpırın üzerine toplamda 14 adet zürafa olacak. Pembe kısmı bitirdim. Beyaz pırpırlarıma geldim. Beyaz pırpırlarımın üzerinde yine beyaz iple zürafa yaparak geçiyorum. Beyaz pırpırlarımın üzerinde tamamladım. Ve yine son kısımdaki pembe pırpırlarıma geldim. Yine aynı şekilde zürafamı yaparak devam ediyorum. Ve son iki pırpırım kaldı. Son iki pırpırımın üzerine de zürafamı yaptım. Son zürafamdan modelimi çeviriyorum ve son zürafamdan yukarı çıkıyorum. Burada düğüm atmıyorum. Küçük bir zürafa yapıyorum geri dönerken ve yine bu kısmı da sona kadar zürafa olarak devam ediyorum. Ben zürafamı tamamlayayım, devam edelim. Beyaz ipimi tamamladım. Burada üst kısma geçiyorum ve ilk zürafamın içerisine yine altta kullandığım ipimin aynısını ekliyorum. Pembe ipimi ekledim ve yandaki zürafaya geçerken şöyle bir pırpır yapıyorum. Arası açık bir pırpır yaptım. Aynı şekilde diğer zürafaya da bu şekilde geçiyorum. Ve her zürafayı birbirine eklerken bu şekilde geniş pırpırlar yapıyorum tepeye. Tüm zürafaların üzerinde aynı işlemi yapacağım. Ve sona kadar devam ediyorum. Tüm zürafaları birbirine geniş pırpır ile ekliyorum.
Evet, son pırpırıma da geldim. Sondan bir önceki ve sonuncu pırpırımı da yaptım. Ve burada ipimi kesiyorum. Ve görüldüğü üzere ortaya çıkan çok hoş, çok harika bir model oldu. Şöyle her ikisini de göstereyim. Arayı bu kadar sık tutmak, ya bu model bu kadar sık yapmak zorunda değilsiniz. Daha genişletilebilir, arası açılabilir. Aradaki açıklığı kaldırabilecek bir model. Araya farklı şekillerde konulabilir, farklı desenler, modeller de konulabilir. Dilediğiniz gibi süsleme de yapabilirsiniz iki model arasında. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.